Köyde eşek süren çocuk. Oğlum gazı var mı o eşeğin? Ver bakayım gazı.
Oraya doğru gitti miydi kaz var? Evet, oraya gitti miydi yok.
Gel bakayım gel. Adı ne bunun?
Mister Dörtnal.
Mister Dörtnal mı? Senin adın? Fatih. Fatih, sen camiye geliyor muydun? Gelmiyordun. Gelsen ben seni hatırlarım.
He, ben mala gidiyorum.
Bak. Oğlum sen Kur'an okumaya da gelmedin. Nasıl olacak? Araba geliyor, hadi bakayım.